Merhaba arkadaşlar. Bahçe Koyunculuğa hoş geldiniz. Bir pazar gününde yine beraberiz. Kısa bir videoyla pazar gününü kapatalım dedik. Yine hava kararıyor. Kendi işlerimizi hallettik. Biraz kendimizi eğlendirdik. Koyunlarla uğraştık. Pek video çekilecek bir şey yoktu ama akşam size şöyle bir faydası olur belki diye düşündüğüm bir döngel, töngel veyahut da musmula dedikleri bir meyveyi tanıtayım dedim. O yüzden şöyle bizde de ağacı olan bir meyve. Şöyle besbıyık da deniyor, döngel deniyor, döngel diye biliniyor. Bu meyve kendisi ağzı buruşturan bir mayhoş tadı var. Biraz olgunlaşmasını beklediğiniz zaman tatlı duruma dönüşüyor. Çekirdekli bir meyve. Ben severek yiyorum. Olduğu zaman seviyorum. Geldiğim zaman hep atıştırıyorum burada. Bunun çekirdeğini biriktirip de çay şeklinde demlediğiniz zaman arkadaşlar böbrek hastalıklarına, taş düşürmeye yardımcı oluyormuş. Öyle bir söylenti var. Ben kendimde denemiştim. Kendimde de taş, böbreklerimde taşım vardı. Biraz rahatlatma olmuştu ama döktüğünü şey yapmam. Ama tabii sürekli içmek gerekiyormuş. Ben sürekli içememiştim. Sürekli kaynatıp içememiştim. Bunu çay gibi sabah akşam içmek gerekiyormuş. Her gün 2 bardak. Kendi meyvesi şu şekilde, rengi böyle açık renk, kahverengimsi olduğu zaman mayhoş oluyor. Biraz siyahlaşınca daha tatlı oluyor. Bunu tezgahta, köylü tezgahlarında, köylü pazarlarında bulabilirsiniz arkadaşlar. Döngel diye biliniyor. Ben manavda sattıklarını görmedim. Bizim de ağacımız bayağı bir yaşı var. Şöyle erik ağacından kaçıyor biraz. Bir taraftan da ceviz ağacından kaçıyor. Arada kaldığı için fazla büyüyemedi. Üstünde fazla meyvesi yok ama olduğu zaman, topladığımız zaman yiyiyoruz yani. Bunu ayrıca arkadaşlar kaynatıp kaynatmadan suya basarak toplayıp yıkayıp suya basarak hoşaf şeklinde, komposto şeklinde değerlendirenler de var. Aynı ağlatabilirseniz ağlat gibi aynı. Böyle bir faydalı bir meyve. Yapraklarını toplayıp bir avuç kadar, yani 5-6 tane yaprakla toplayıp da kaynattığınız zaman çay gibi Yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Şu kendisi şu an mayoş tadı var. Biraz bu siyahlaşma durumuna geldiği zaman daha tatlımsı bir tat oluyor. Ama bu şekilde de yeniyor tabi. Bu şekilde içi bu olmuş olmuşu. Bu da biraz daha hamı. Ama güzel. Ama ısırdığım yerden şu an ağzım buruştu. Bu da içinin olmuş durumdası. Tabi tadı bunun şu an şekerlemsi. Şeker hastalığında faydası varmış arkadaşlar bunun. Yani şeker hastalıkları, şeker hastası olan kişiler rahatlıkla yiyebiliyorlarmış. Tabi bu internetten alıntı, internetten araştırma sonucunda. Haber kaynağımız internet tabi. Kasım ayındayız arkadaşlar. Kasım ayında döngel oluyor. Şu an elimizde töngel var sadece. Yani töngel diyorum, döngel diyorum, besbıyık diyorum. Bizim buralarda genelde döngel derler. Şu an biraz da armut var. Şu an armutlarımız var. Deveci armutu. Bunlar kış aylarına kadar, Aralık ayına kadar aşağı yukarı geçiriyorlar. Kendisi sert olduğu için bozulmuyor meyve. Çok güzel. Deveci armudu. Onlardan da 5-6 tane bir şey kalmış. Hatta bugün topladım biraz, eve götürdüm. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna, videolarımın takibi için abone olmayı unutmayın. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.